Ne diye giriş yapıyorduk? Dünyanın en manyak psikopat hileleri. Aynen. Ama dur, bu güzel videoya girmeden önce hemen size bir nasıl imsiciğimi, köpekleri fısıldayan adam olduğumu ilan edeceğim ben size şimdi. Bak izle. İmsi! Av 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 av. Gördün mü?
Gelirim var ya ana.
Hav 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 hav. Hav. Gördün mü?
Ya hadi biz.
Gerçekten köpekleri fısıldıyorum ya.
Aferin sana.
Nasıl anlaşıyoruz?
Çok iyi.
Anlaşıyorum ya. Bebek gibi o yat nasıl rahatını bozdum. Ben onun üzerinde kaç gün uyudum, sizin haberiniz var mı? Ne ya rahat bir yatağın olduğunu farkında mısınız siz? Yatayım mı şimdi oraya? Nasıl yattığımı göstereyim mi size? İyi göstereyim, gerek yok bence. What the fuck? Girişi yapalım mı? Yapalım mı aşkım girişi? Yapalım mı? Yapalım diyorsan salla! Salla kuyruğu! Yerli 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 yerli. Yemin ediyorum mangal yaptığım ilk gün bu köpeği alacağım, kuyruğunu sallasın bütün gün. Başlıyorum. YouTube izleyicileri de, Barışçı'nın bebekleri de burada. O zaman başlıyorum abicim. Başlıyorum. Evet. Sizden bahsediyorum. Sizden. Başladık o zaman. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşıda Barışçı. Yepyeni manyak psikopat psikodelik bir uzun zamandan sonra manyak psikopat psikodelik gibi hile açıp oynayan ve bunlarda hile mi değil mi serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Biliyorum ki bir ay oldu. Bundan dolayı hepinizden özürlerimi diliyorum. En son iki defa en iyi vuruşları girmiştik. Dedik ki artık çok özlenildi, çok istenildi. Hile vuruşlarıyla hile mi değil mi? Hileciliği avlıyorum ve banlıyorum serisiyle siz güzel izleyicilerin karşısında eklerken böyle bir girişlik yapmak istedim. Arkada kırmızı kırmızı yaptım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Tatlı bir şekilde normal ekrancığımıza doğru geçelim. Şimdiden o güzel parmacığınızdan öyle baş parmacığınızdan atarsanız sevinirim. Böyle bir baş parmağı bir beğeni tuşuna böyle klik diye basarsanız gerçekten çok tatlı olur diyorum ve çok fazla lafı uzatmadan hileleri izlemeye başlayalım ekiple beraber. Hazırsak başlıyoruz. Bu arada yorumlara kesinlikle abi bir numara hile. Zaten hepsi yazıyor sağ üstte, anladın mı? Kaçıncı sırada. Bu hiledir, bu şüphelidir, bu değildir. Kendi yorumcuklarınızı ve neden hile olup olmadığını düşündüğünüz şeyleri yazın. Genellikle bazıları zaten direkt havada başlıyor. Onlar direkt komple külliyen hile de. Arada böyle şaşırabildiklerimiz, böyle şüphelendiklerimiz var ya. O yüzden arkadaşlar bu yorum yapma yetkisi sizlere ait olan bir şey. Yani nasıl üyeliğinizi free bir şekilde açıyorsunuz, abone free bir şekilde, ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz, ücretsiz bir şekilde beğeni atabiliyorsunuz, ücretsiz bir şekilde de düşüncenizi belli edebiliyorsunuz. Yani biz de o düşüncelerinizi alıp bunlara göre hareket edip bunları P U B G Mobile'ye yolluyoruz derken tatlı bir şekilde iki kesin hile demiş. Dur koyayım, daha başlamadık. Başlayalım kardeşim. Bir, bir numara. Sıfır sıkıntı. Dedi, ben bir sıkıntıya girdim şurada. Bak yemin ediyorum bak. Bir elim ayağım titriyor. Bu ne? Sıfır sıkıntı ne lan? Bak. Bir numara olay. Livik yüzde doksan hile. <laughs> Yani ben şunu gördüm, şunu biliyorum.
Bak hileye bak.
Silahlı susturucum vardı.
Allah bilir bombayı nereye atacak.
Oha.
O bombayı da adama tutturabilen. Ha. Ya güdümlü öyle bir bomba gitmiyordur yani, anladın mı? Atıyorsun o bombayı, adamın gittiği yere gidiyor.
Şimdi bir dakika.
İki kişi mi vuruyor?
Ee, evet arkadan direkt çıkana direkt prefire atıyor da. Şimdi adamların burada olduğu infosu olabilir. Ama silahında susturucu var.
Ama, Ama eğimini koyarak gidiyor bir de.
Nerede eğimini koyuyor?
Oraya bakarak çıkıyor abi. Duvara bakarak çıkıyor.
bak, bak, Sola dönerken eğimini oraya koyacak.
Bak gözden oraya bakıyor.
Oha ya. Bak bak bak.
Ne oluyor?
Bak bak bak.
Baktı.
Evet, bronz.
Anladım.
Göster kardeşim göster. Ben buna sıkıntı olacağım. Sen hiç sıkıntı yapma. İşte evet. Ya hile de evet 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 evet. Evet.
Hile lan.
Hile hile ee, şu iki vuruşun şu şekilde yani hadi onları bir iyi niyet yaptık ama bronz beş B hesap kesinlikle hile. O zaman buna şunu ben hatta ben böyle ama şimdi burada yaparsam çok yanlış olacak. Yani ben burada Alihan, Alihan montaj yapmadığı zaman çok mal gibi oluyorum arkadaşlar.
üç, üç hileyle
Şimdi YouTube'da bunun montajsız halini görüyorlar da ben bunu burada yaparsam siz bana çok da geçersiniz. O yüzden bunu alacaksın kardeşim, tamam mı? Bunu alacaksın. Bak elimdekini gördün mü? Size kendim montaj yapıyorum şu an. Bu kendim, bu benim montajım. Bunu alacaksın kardeşim. Hiç Alihan sen kendini yorma. Alacaksın şunu öyle bir saplayacağım buna böyle zıpkını götüne. Bam damgasını vursun. Aynen bam. At at ekrana, at ekrana gitsin kardeşim. Geçelim ikinci hilemize. Ee, o normal. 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 Bir bu hesapta bir şeyler var ama.
Kesin o.
P P P.
Ee,
Bu araba sanki biraz fazla hızlı hızlanmıyor mu abi?
Ee,
Bu hile değil mi?
Yok canım.
Nereye sıkıyor lan, gözükmüyor anasını satayım.
Ayı bir tık hızlandırılmış arkadaşlar. Video hızlandırıldı. Siz yanlış anlıyorsunuz ama çok bak ön yargılısınız. Hızlandırmış yani sırf biz sıkılmayalım diye.
Русский есть, блядь, я спрашиваю.
<laughs> Ne yapıyor? Ya bu taktik sudan atlama taktiği. Daha yukarıya daha gidesin de buggy'yi havaya uçurup hava bunu yapanı görmemiştim. Bak bunu bunu görmemiştim. Bunu ilk defa gördüm. Bunu ilk defa gördüm. Yani evet, kardeşimiz de hile olayını damgasını biz vuruyoruz. Tabii ki sizler geri düşünceniz varsa abi bu hile değildir, yok benim kaynımdır bu, ben bunu tanıyorum, bu kaynım böyle kaymaz diyorsanız tabii ki yorumlar belli edebilirsiniz. Devam edelim. E? Ha.
Ee, izleyelim. Baktan vuramıyor galiba bu. Ama adamın çıkacağı yeri nasıl tahmin etti?
Tepe bug'ı.
Bunu anlayamadım bak. Hadi kardeşim yap bize bir şov. Yap gönder gelsin.
Muhtemelen mark atıyor orada.
Aa evet. Olabilir.
beş liralık hile mi bu, ben çöz çözemedim bu.
<laughs>
<laughs> Mami adamın gibi de ya.
Aa hile.
<laughs> Mami, Mami ise hile.
Hile abi.
Hile hile net hile.
Ma Mami ise ulan Mami sen ne arıyorsun anasını satayım bu videoda ya. Adam ya şimdi bir dakika, şimdi hileden hileye değişen olaylar var. Bir auto aim falan fistan muhabbeti var ya. Bunda sanki config vibe'ı aldım ben. Ama config'de de niye bu adam inatla düşmüyor?
Abi ben sana bir şey diyeyim mi? Bunda varsa varsa görme vardır ben.
Bunda görme var bence de.
Ama bu izleme izleme bug'ı var ya chat, şimdi öyle diyorsunuz da izleme bug'ından bu mermilerin hepsi böyle gözükmüyor mu?
Başka
Sekmiyor gibi gözükmüyor mu? Düzelttiler mi yoksa?
Yok yok, hala devam ediyor.
düzeltmediler.
Amigocuğum, amigocuğum hoş geldin. Bugün seni gerçekten ilk oyun taşımaktan sırtım ağrıdı ama hoş geldin kardeşim. Galiba görme var bunda ya. <laughs> Şu, şu imza hareketi herhalde bu. Bak şurada da aynısını yaptıydı. Nerede?
Evet abi iki atıyor böyle.
Ay bak bak.
Kafasını.
Bak bak. Bak gördün mü? Bu, bu, bu adamın imza hareketi herhalde. Ben onu fark ettim. Görme var ve infosu iyi. Görme var veya infosu iyi. Ben de görme var ve infosu iyi olabilir ikilemindeyim ama bence görme var. Çünkü neden görme var? Bu adamı şuradan üç yüz metre öncesinde çıkacağını tahmin ediyor. Bilmiyorum orada sıkılan bir silah mermisi mi vardı? Acaba biz orayı mı almadı, duymadık? Abi kullanamıyoruz zaten, banlamayalım. <laughs> Tamam. Bence biz bunu bir inceleyelim. Biz bunu inceleyelim. Tabii ki izleyiciler de onlar da kendi fikirlerini yazarlar bir yoruma. Belli değil, belirsiz. Anladın mı? Gri. E bizim Arda malı bu.
Nasıl yani?
Bu bizim Arda, benim iz- şeyim Arda işte bu. Gelip gelip böyle şapkalı takımlarda yok mu? Onun ismi değil mi oğlum bu? Beni ghostlayan. Ardacık ya. Gelip gelip binadan üzerinden atlıyor aşağıya. Paraşütü açıp oyun on dakika geçtikten sonra çatıya falan düşüyor. Bu Ghost Arda değil mi ya? Kıyafetini <laughs> değiştirmiş bu piç.
Aa bu şey tamam galiba o.
Aa Arda orada orada. Arda'yı vurmuşlar. İki hesabını da sokmuş oyuna. Ne yapmış oğlum bu? Oha. Benim ha, benim izleyicim ha, Fatih'e kasılmaz ha. Bak ben seni nasıl kastırtıyorum Fatih'e. Üçlü <laughs> nasıl yani?
Hayda.
Fatih'e kasılmaz, üçlü kasılır.
<laughs>
Bir dakika şimdi büyük bir ikileme giriyorum arkadaşlar burada. Fatih'e kasılır, üçlü kasılır diye bir muhabbet var. Bunlar abartmışlar. Arabadan da bir in- inmiyor beyefendi. Benim izleyicim vurduysa
Ortalık karışır.
ortalık karışır arkadaşlar. Benim izleyici Arda'yı vurmuş bu. Ya yedin sen çocuk. Ben sana bak nasıl kastırtıyorum bunu Fatih'e, sen bir iyi izle bak. Bu, bu gitti arkadaşlar.
Ya.
Yanlış adama ulaştı. Çok yanlış adama ulaştı. Ben zaten bunları inceliyorum ama benim izleyicim oraya bir tık daha hassas oluyorum bu tarz konularda. Belasını bulun. Rahat olun. Bu ne yapıyor? One man squad.
Abi hepsi Livik lan.
Allah Allah, adamın nickine bak.
Bir sana mı?
Ar Polat
Polat hile.
Bari Hüseyin abi. <laughs>
Şu bu uğraşıyorlar ya.
Aa. Bu çocuk, bu çocuk beni de vurdu lan.
Nasıl yani?
Bu çocuğa bir sövem var, bir sövüşüm var YouTube'da öyle böyle. Bir de bana Discord'da yazmış sonra abi ben seni çok sevdim bana böyle demişim. Lan push dedim beni havada vuruyorum ne seviyorsun?
Ciddi misin sen?
Vallahi bak.
Ben bu Polat'ı biliyorum galiba.
Bunu al, at YouTube'a.
Bir şey diyeyim mi? Bir şey infosunu vereyim mi?
Polat Alemdar P U B G Mobile'a başladı de. Vallahi sırıtmaz.
Buna yorum, buna yorum yok ya.
Oo. Ölecek. Aa, piçe bak, milletin oyunu piçeli Polat oyundan çıkıyor. Bir sıradakine geçelim. Abi Livik olunca direkt yüzde yüz hile basasım geliyor Allah aşkına ya. Şu ön yargımı kaldırsın artık şu Livik'te. Hı?
O ne lan?
Ne yapıyorsun lan? Abi bu Spider-Man değil de Iron Man anasını satayım.
Ekran pikselendi sandım, kafam uçuyormuş anasını satayım.
Aa.
Oğlum oyuna P U B G Mobile'i getirmişler. Şeyi ne anlatıyorum ben, ne diyorum? Ben bu kafayla God of War oynayamam ama bak yemin ediyorum gene başladım saçmalamaya. Oyuna yani bırakayım artık şu yayını kapatayım arka. Ben iyi değilim ya. Ben iyi değilim arkadaşlar. Ben iyisi gidip yatayım uyuyayım şuraya.
Allah aşkına sen kendini deli gibi yaptın ya.
Bu yaprak mı lan yoksa? Oğlum ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Böyle bir şey yok lan bu oyunda.
Yok bug ama o. Bug bug hile değil o. Bug'dır o muhtemelen basit.
Ha bak bak.
Bug o. Bug.
Bakıyorum.
Adam baga vurdu lan.
Abi ya. E, sağdan
E bu, bu hile bu arada. Tamam bak bak diyorsunuz da bakıyorum da. Bu hile kardeşim. Aa öldürüyormuş lan çocuk. Oğlum bu ne?
Bu nasıl bir bug ya?
Robocop, Robocop gibi lan bu.
Öbür tarafına gitmiş geri gelmiş.
Piçe bak.
Aa elleri oynuyor lan.
Banlıyoruz abi, bunun ayrı bir olayı yok ya. Bu isteyerek yapıyor. Bu belli, bu düzenli de yapıyordur arkadaşlar. Geçtik kardeşimize. Gelelim buna. Tamam kardeşim, gördük kaydesini.
Aa I D alır.
yirmi iki kilo var.
Bak orada duracaktı, beceremedi onu. Oo. Oğlum bari skopa koyayım yani, biraz belli etmemeye çalış. Bu ne ya?
Düşmana saygın olsun ya.
Kardeşim adamın vesikalık resmini al, onu da koy ortaya. Böyle olmaz. Bebeğim. Lan oğlum anladık, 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 anladık. Adam hile. Allah belasını versin bu adamın. Ben bu adamın ta... Ya tamam hile ya. Tamam tamam hile.
Bu arada kritik vuruşunu da beğendim.
Ben otuz bir de kritik vuruşu var. Onunla bir yakınlaşırsa çıldırırım şurada. Ha.
Kardeş bir saldı videoyu izleyelim.
Adam slideshow yaptı ya bize ekstra. Sunum ya bu resmen.
Ama speed yok.
Abi speed yapmıştık.
Abi bu ne ya?
Niye speed yok ya?
Oğlum oğlum tamam adam bir hani çıkıyor musun? S P G P U B G İslam Y T güzel minik. Şu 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 solu soldaki şu adamı durduk yere harcadı ya, bak bir canım sıkıldı şu. Ben ne alaka diyor yani, bu <laughs> benim de alakam var, ben onlardan değilim yemin ediyorum. Abi vallahi ben onlardan değilim abi. Bu, bu hile arkadaşlar, bu tartışmamıza gerek yok diye düşünüyorum, devam ediyorum. Bu adamın silah, aa One v nine silahı.
Bu arada.
Tamam, Brawl beş hesap. Tamam. Gene bu silahla nasıl vuracak çok merak ediyorum ben. Aa ölmesi var diye direkt temizliyor. Herhalde bu da
Aa, pin, ona pinliyor, vuruyor.
yine bir pin atıyor.
Ay.
Bu zor gün hilesi bu arada. Yani bu, bu ranklarda çok karşılaştığım bir durum arkadaşlar. Anlamayanlar varsa niye bu adam hile, yani bu seriyi yeni izliyorsanız neden böyle bir senaryo oluyor diye soran arkadaşlarımız olacaktır. Olay şu, yanındaki adamın kill almasını istiyor. Bu da işte şey mottosunda. Tamam işte sen düşersen ben hemen aduket atar girerim mantığında. Anlatabildim mi demek istediğimi? Yani adamı düştüğü zaman tak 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 bu oynuyor. Hile devreye giriyor. Böyle daha az dikkat çekiyorlar.
İyi abi.
Ve ban yediği zaman da yanında doğu girdiği adam daha az ban yiyor. Bu kendisi full time ban yiyor. Ya bunun da artık bir önüne geçmek için ne yaptı P U B G Mobile geçtiğimiz güncellemelerde? Artık ligler arası dereceli girdiğiniz zaman, rütbeli maç girdiğiniz zaman takım arkadaşlarınız ligi sizden çok düşükse, arada büyük bir fark varsa otomatik olarak oyuna giremiyorsunuz. Ha bu bir yandan güzel bir haber rank kasanlar için ama bir yandan kötü bir haber çünkü bu oyunu oynayan insanlar muhabbeti şey, yani girelim arkadaşlarımızla oynayalım beraber. Şimdi birisi hayatsız gibi oynuyordur, diğeri işten geldikçe oynuyordur, okuldan geldikçe oynuyordur. İşte onlara birazcık kötülük oldu. Onun için rütbesiz maç getirdiler. İşte girsin rütbesiz oynasınlar bari mantığında. O bir tık üzücü. O bir tık üzücü. Bundan dolayı arkadaşlar böyle bir sistem getirdiler. Tabii ben taraftarı değilim.
Mobilde var mobilde.
Ya biz bu adamın bu hesabını bulur. Bunun takım arkadaşını da alır incelemeye. Bunun da banını daha uzun bir süre yaptırtırız bu arada, ben size söyleyeyim. Bu bunu ilk defa yapmıyordur belli. Yo yo bu, bu takım arkadaşına ban yemesi lazım. Ağır bir ban yemesi lazım. İyi kuşu muşu falan var.
Orası öyle abi.
Bunun kuşunu bir öttürmeyelim de aklı başına gelsin.
Oy.
Ne yapıyor lan? Bak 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 devreye girecek. Hop.
Duvarı deldi.
Bak bak nasıl devreye giriyor şimdi. Nasıl devreye giriyor? Tam anlattığım hikaye. Tam anlattığım hikayeye denk geldik.
Aynen.
İkisinin I D'sini aldık ya. Gider arkadaş da gider söz. Bu, bu gider bu arada. Devam devam devam.
Bu da hızlandırılmış video ya.
Bu ne?
<chuckles>
Bayağı hızlandırılmış.
Nerede? Nerede neyi buldun da vurdun oğlum? Bu arada birisi daha vurdu. Biz görmedik. Direkt. <laughs>
Bu ne anasını satayım?
Araba mı geçti yanımdan?
Araba geçti.
What? Araba geçmemiş. Ge
Geç. Abi kırmızı Toros geçiyor, ben sana söyleyeyim.
Oo. Oo. Bu ağır bu arada. Bu çok ağır. Oğlum iki saniyede bu haritayı temizler ki. Bu ne be kardeş? Devam edelim, devam edelim. Adamın nick'e bak, pompacı kral. A R G Ravis hile X'te. Ya bu, bu bakmaya gerek var mı videoya? Çok bir tık speed. Bir tık değil, bayağı bir speed.
Evet, güzel speed.
Bayağı.
Kaçıncı kata çıktı anasını satayım?
O. Aa, mal.
Sen.
Bir dakika. Bu da yük.
Oha.
Bir. Adam o kadar bir hızlı kaçmış ki.
Abi ben yaşarken böyle hızlı koşamıyorum. Abi bir şey değil mi?
Karşıda mı hile acaba?
Helal olsun lan sana.
Helal olsun lan cidden.
Helal olsun lan sana.
Kanadalı kardeşimiz.
Omar, Omar, Omar yargıyı koymuş kardeşim adamlar. Abi bu gitti bu <laughs> adam ne kadar kötü hile, Allah'ım çıldıracağım. Adam hem hile olup hem bu kadar. Abi evin üstü... Oğlum ne oluyor lan, araba yukarıdan mı düştü? Abi evin üstüne yatıp pusayım dedim. Araba geldi bakacaktım, gerek kalmadı, arabaya uçup vurdu. Burada kendisine teşekkür ederim. <laughs> Psikolojisi bozulmuş çocuğun.
داره میبینه کجا؟ برو اونجا گذاشت اومد.
Bu şeyde Süper Tıp'taki şey değil mi?
Aynen aynen aynen. Driver driver bu.
Arabası. Driver mı?
Aynen, Bitrey'in arabası. <laughs> Abi neden bu Livik'te bu kadar hile var?
Report cheater, report cheater.
Abi o nasıl bir hayattan örnek ama?
Salak Sema, salak Sema uzak dur.
Sema bak bundan uzak duruyorum sana bak. Senin hesabında
Report cheater, report cheater. Report cheater.
Salak Sema, salak Sema uzak dur. Salak Sema, salak Sema.
Ya. Gayet iyiydi. Bu ne? bin dört yüz kırk üç yüz yirmi vurdu mu?
Aa, kilitleniyor.
Bak bir de bak bak abi headshot attı bak.
Oo, Vurdu.
Tabancayla ta neredeki adam headshot atıyor bak.
Ne olmuş? Mesut Komiser de aynısı.
Şans eseri attı diyelim. Eee?
Beni tabancayla vurdu abi.
Oğlum
ben nerede olduğunu bilmiyorum. Meğerse Toki'nin duvarına sıkıp beni alıyor.
<laughs> Nasıl derdini anlatıyor ya?
Bak. Fanteziye bak az.
Fanteziye bak. Ne yapıyor?
Uçursana bizi arabayla be.
Ben gördüm adamı, sen nasıl göremiyorsun ya?
<laughs>
Abi bak gördün mü?
Oy.
A- ağacın arkasından vurdu.
Ay, a- a- a-
Oğlum çocuk çok heyecanlanmış ya.
Öteki de oradan bir yerden gelir. Bir saattir bu tarafa bakıyor zaten.
<laughs> Ama çocuğun bir canı sıkıldı ama şurada ölüp tekrarını gösteremiyor ya. <laughs> Adamı izlemeye bastı diye. Ha kardeşim biz halledeceğiz, halledeceğiz. Bu adam halledeceğiz. Sen hiç kafanı canını sıkma. Hallettik, cepte bu. Devam edelim kardeşim. Efsane hileler var bu arada. Bugün bayağı beğendim bunu. Bu ne? Nereye sıkıyor lan?
Sıkıyor bir yere de vuramadı da.
Sıkıyor evet, vuramadı da. Aa. Headshot'ı oturttu.
Bir yere taksi tutsa elli lira yazar.
Oo. Double kill, double kill, triple kill.
Ne double abi?
Ay na.
Bu neymiş?
Bu order anasını satayım ya. Aynen aynen. Nova takımındaki order bu yani.
<laughs> Doğru bu.
<laughs> Acaba adamın ekranından nasıl gözüküyor?
Evet, ben onunla merak ediyorum. Bu adamlar
Değil mi?
Abi,
nasıl acaba kontrol ediyorlar? Çünkü o kadar hızlı bir şeyi kontrol edemezsin ki.
Çok kötü oyuncu.
Oğlum adam bir geriye çıkayım dedi. Rozo'a geldi geri. İsteseler de aa, bir de ölüşünü görelim. Aga tabancaya mı gitti?
İki head.
Oo.
Ne?
Very big minus.
Oğlum adam head at bak bak kontrol edemiyor, kontrol edemiyor. Çocuk hileyi kontrol edemiyor.
Bak şimdi abi sağ tık açık gittiği mesafeye baksana kıza ya.
Bu daha yeni yüklemiş olabilir ya.
Kontrol edemiyor. Bence fazla bir speed var. O yüzden kontrol edemiyor bence bu. Ban. Devam edelim. Bunun gibiler TikTok ile yayın açıp hileleri canlı yayında gösteriyor. Vay şerefsizler.
Bak bak. Refleks yapmış bu ya böyle.
Evet. T P aç.
Neyse lobi atın ya.
Ona rank kastırıyordur.
Oha.
<laughs> Bu ne büyüktür kardeşim. <laughs> Vay arkadaş.
Oy.
Sapsız.
E bu şerefsizlik ama mesela bunu takım arkadaşlar G G olacak. Farkında değil mi yani? Bu kadar niye rahat davranıyorsunuz arkadaş? Geri zekalı mısınız siz? Geri zekalısınız. Teşekkürler.
Tabii canım, emek hırsızlığı bu ya. Yani
Ya ben şeye çok gıcık oluyorum mesela. Yani bu insanlar okulundan çıkıyor. Bak bu çok benim çok takıldığım konu. Okulundan çıkıyor, işinden çıkıyor. Sitesinden, ya günün sitesini bir oyuna girip atacak. Oy,
Baksana ya abi.
Ya şu yanındaki de adamım diye dolaşıyor. Bak kesin yaşı büyük bir adamdır bu. Ya adam madam değilsin. Sen anca madam olursun yani. Kahpelik yani bu yaptığın ya. Oğlum ne kadar hoş olabilir yanınıza bir hilenin olup sizi hileyle kastırması. Kızlara falan hava mı atıyorsun lobilerde, ben Fatih Ligi'ne kastım yeah. Ya oğlum çok rahat kasılan taktik var yayıncılardan bildiğimiz üzere. elli kişiye verin hesabı kassınlar. Yani bu daha benim gözümde normal bir hareket geliyor. Hileyle kasmak. Bu da bir, bir tarz bir bug ama yani aynı bok baktığında. Böyle bir şeye ne gerek var ya? Aynı çocuk iyi yapmış ikisini de raporlayarak. Oluyor.
Burada hileyi banlamak iş değil ki. Hile yeni hesap açıp geliyor. Asıl yanındakini banlamak lazım yani.
Evet, evet. Bu kadar basit. Kökten ya. Kökten. kırk altı leş mi?
Arabayı da Ban. Ban yedi ban.
Al ban yedi. Aga be. Zor. Fena zorttur bu bu arada.
Büyük zor.
Sağlam bir zor.
Arabaya bin de zıpla lan.
<laughs> Tüpünü açıp
Allah'ına kurban be. Ey süper be.
<laughs> Muhabbete bak, bize de böyle bir ortam lazım bu arada. Abi gene Livik, gene Livik, gene Livik. Bak çıldıracağım. Melike yılanlıyor. Melike. Melike altı x üstünde. üçe çekilmemiş bir şekilde yatarak bir adam bayıyor. Bu arada bir dakika ya.
Bir dakika.
Temiz gibi.
Bana da temiz gibi geldi.
Temiz değil abi bu. Söyleyeyim mi?
Oho. Bir dakika dur dur. Dur maşallah dediğimiz hemen hile çıkıyor dur.
Aynen tam tahmin ettiğim gibi.
Dur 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 dur.
Şey var ya. Sadece görüş var.
Belki de kızın gözünde green screen vardır kardeşim. Yeşil alanları görmüyordur, adamları görüyordur direkt.
Ama o zaman kalkmazdı ikinciye.
Tamam.
Melike bu sana yakışmadı.
Melike bir tık üzdün lan. Melike bir tık sinirli arkadaşlar. Evet evet kıyafet de zaten tam ben hileciyim diye bağırıyor. Tavaya aldı.
Net görme var.
Melike hile.
Aa,
Aa.
Vallahi banlandı oyun.
Aa, oğlum ne kadar hızlı banlıyorum ya. Ne kadar hızlı banlıyorum ya arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok fazla laf söylemeye gerek yok. Anında affetmeyiz ve banlarız. Bizim bir gram affımız yok bu tarz olaylara. Devam. Aa, kardeşimiz banlandı. Sona geldik artık. Sanhok maçı. Gene bir zıplama falan göreceğiz. Ne yapacak? Bunu uçuranı ilk defa görürüm ha. Bunu uçurursa ilk defa...
Bu kadar yükseliyor muydu lan?
Ben bunu
Adam Miramar'a gitti lan.
Aha. Aha hadi be.
Ne oldu lan arabaya?
Geçen gün benim başıma bu geldi ya, adam hileci geldi beni vurdu. Araçta patladı sonra salak. Baga girdi. Oğlum ne nazım tuttu be, ne gözüm tuttu. Oha. Oğlum çok yüksek uçuyor bu ya.
Abi ben ilk defa gördüm bu kadar yüksek.
Ben de bunu ilk defa gördüm bu arada.
Bu S S aldı, her şeyi yaptı çocuk.
Baksana.
Çocuk S S aldı. Arabadaki duruş şekli değişti çocuğun.
Seviniyor bile mal.
<laughs>
<laughs>
Oy.
Ne yaptın lan sen?
Ay, ne yaptın lan sen diyor. <laughs> İyi mizahşör bir kardeşimizmiş. Nasıl oldu ya?
Güzel.
Güzel, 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 güzel. Kardeşimiz gayet tatlı bir bitirişi yaptı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlarda sizler de belli etmeyi unutmayın. Ee, nedir bunun hakkındaki işte şu numara şudur, bu numara budur, o numara budur gibisinden. Dediğim gibi bunları yapmayı unutmayın diyorum. Eğer video hoşunuza gittiyse bu videoyu beğenmeyi ve bu kanala abone olduktan sonra bildirimleri tüm olarak ayarlamayı sakın ama sakın unutmayın ki her video yüklediğimde anında bildirim alabilirsiniz. Oyun sırasında hem bu tarafta hem bu tarafta iki tane videocuk olacak. Hangisini izlemek isterseniz bunları geçip izleyebilirsiniz. Bakmadıysanız onları da geçip kanaldaki, ya bu ikisini izlediyseniz kanaldaki diğer videolara göz atabilirsiniz. Her gün her gün video yüklüyoruz bildiğiniz üzere. Şurada bir tane abone olma butonu olur. Tam şu ipsin yatacağının orada. Oraya tıklayıp kanala hızlı bir şekilde abone olabilirsiniz. Zilinizi daha sonra tüm olarak ayarlayabilirsiniz. O zil işaretçinizi. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.